Hamınıza salam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. En son bildiğiniz kimi köye zombi tsunamisi olmuştu. Yani o da zombiler falan her yeri dağıtmıştı. Yani o köy yaşanacak vəziyyətdə değildi. O yüzden köylüler təzə köyə taşındılar ama öyle böyle köy değil ha. Baya bildiğin dev köy dediler mənə. Şimdi ben de arkada Karabaş diyorum ama normal qəfə at lan. İpə bağladık şimdi. Eğer. Ne yapıyorsun oğlum? Bakalım. Şimdi bir dakika atımıza binelim. Şimdi şöyle bunu da götürelim, çiti lazım olur yani atı bir yere falan bağlarız. Gel bakayım yavrum. Neredeyiz lan biz? Pusuladan bakın. Ha tamam, bu yanda doğru gideceğiz. Bu da köy yani. Oha lan. Bir tane demirci mi var lan o da? Oha. Dev bir köy lan. Tamam böyle bu alttaysa bu da böyleyse tamam düz gelince olur. Suya falan düşmeyelim. Ha geldik lan. Oha lan. Kısa yolumuz kalmış. Şimdi şuraya bir koy. Sağdım da var burada. Lan. Ne olmuş lan buraya? Çürük etler var yerde. Muhtarı bulalım ya. Burası neyse oğlum? Bir gezelim ya. Ne olabilir ki yani, gezelim. Şöyle abinin yanında inelim. Selamun aleyküm. Bu da muhtar nerede yaşıyor ya? Muhtar ben aktarım da. Oldu lan. Defos 5000 tamam. Bizim bloklarımız orada kaç? Bir dakika abicim bir de. Tamam. Abicim bu arada sen bana bak. Muhtar nerede? Muhtar yani nerede yaşıyor? Onun binası nerede? He muhtar mı aktarıyorsun sen ya? Muhtar şeydir. İki yan kulelerden birisinde yaşıyor. Onu da ben de anlamadım. İki yan kulelerden birisinde mi yaşıyor? Tamam sağ ol. Oğlum adam duymuyor ya. Köyün nasıl vatandaşlar var oğlum? Lan ya. Buradan görürsen farklı. Nerede?
Çocuk sıkıyor. Ne yazıyor lan? Muhtarın çocuğu. Selam mı çocuk? Sen muhtarın çocuğu musun? Evet abi, ben muhtarın çocuğuyum ya. Ne olmuş ya? Yamuk yaparsan babanın şeyi yapmazsın. Ha oğlum çocuk falan mı? Ne oldu lan bu çocuğa? Oo, içerisi dolu lan insan ya. Selamünaleyküm. Atı bir baklayalım biz. Ne lan? Sen ne yapıyorsun lan? Çekeyim. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşler. Muhtar sen misin lan? Benim lan tabii ki de. Sen beni tanımadın mı oğlum? Tamam tanıdım. Ne olmuş bu köyde? Köyde iyi misiniz yine de? Vallahi çok kötüyüz. Zombi kral bir kez geldi dedi, hepinizi öldüreceğim dedi. Sonra çürük etler falan oldu. Zombiler hamısı yanarak öldüler falan. Baya kötü şeyler oldu. Lan oğlum bu şey deme lan. Sizin o şansınızdan oğlum, şansınızdan. O ne lan? Neyse bu sizin şansınız oğlum, kaderiniz var. Bir dakika lan, düştüm lan aşağı. Yine benden ne bekliyorsunuz? Yine de köyü kurtarır mısın ya sen? Senden hepsi korkuyorlarmış bu arada. Korkacaklar tabii ki de. Doğru demiyor muyum lan? Doğru diyorsun abi. Abi ben bu arada şey satıyorum ya. Bir baksana be. Ben rahipim. Aldı. Bakalım. 37 sirke 125. Neyse sen çok kazıklısın. Ne satıyorsun sen de? 25 şarap. Güzel lan. Oğlum ne güzel lan. Neyse. Sağ ol muhtar. Ben gidiyorum. Kendi evime falan gidiyorum. Oğlum ben size nasıl yardım edeyim lan? Oğlum vallahi yardım et lan. Ama böyle sen eşyalarına falan yardım etme. Demircilerden birisinde şeydi. Artık demircimiz işini bırakıp yani. İşini bıraktıktan sonra da zombiler yiyip öldürmüşler onu. Yani onun iki tane demirci dükkanı vardı. Onlardan birisinde falan bir not bakmıştı. Ben onu okudum, sonra yerine koydum. Bir de onu bul. Sonra bir hazinesi falan varmış yani. Onları falan götürürsün. Kılıcı falan varmış. Zombilerle savaşırsın öyle. Doğru mu söylüyorum lan? Onu tabii. Tamam gideyim bakayım.
Selamünaleyküm. Selam abi, selam. Şimdi gidelim bakalım. Ne olacak? Şimdi şuradan geçelim. Hadi bakalım gidelim. O ne yapıyor lan burada? Ha, şurada birincisini gördüm. Oğlum. Oha, ata bak. Şuraya çıkıyor. Yaşmazmışmış ya. Ölüyorum. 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 Öldüm ki ben. Bir de zombilerle savaşacağım. Daha bir blokun içinde kalarak ölüyorum. Aha. Böyle. Çök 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 çök. Oha, elmas elmas. Al oğlum, al al al. Hazine lan. Tezgah olmasın ha. Ne oluyor lan, kitap var lan. Tezgah lan bu. <laughs> Şimdi. Bu ne? Kitap var. Demirci Mahmut. Selam, ben Mahmut. Köyün demircisiyim. Bu notu okuyorsanız da ben demirciliği bırakmışımdır ve sandıktaki tüm eşyaları Mahmut Muhtar'a bırakıyorum. Mahmut Muhtar da eşyaları bana verdiyse. Abo, bir dakika, iki tane dükkan dedi bir de. O dükkana bakalım. Yaşadık oğlum, yaşadık lan. O dükkan dedi. Ne olmam lazım. Bu mu lan? Yok. Oğlum yemin ederim Red Dead Redemption 2 oldu ha. Her yer atla geziyoruz. Oho. Ne? Çök çök çök. Yaşadık oğlum, yaşadım. Lan 7 elmas. Üf. Bunu biliyor musun yapalım? Şimdi 6 saldırı sırası 4 yapamaz. Ne yapalım? 7 elmas olduğundan yaşadık lan. Demirci Mahmut, Allah senden bin razı olsun lan. Oğlum bir dakika lan, zombiler çıkabilir ya. O zombi krala güvenmiyorum ha. Eskiden biliyorum bunu. Savaşmıştım lan. Eyvah, bu kadar zombi çıkması normal değil. Yani bir köye bu kadar zombi aynı anda saldırmaz. Ben bir gideyim muhtarla konuşayım ya.
Oğlum ben bu köyün yollarını bilmiyorum. Bu köyler de durmadan köy değiştirirler. Başlarına gelmeyen bela var. Dur lan anam. Bir kez daha. Tamam yok ya. Lan benim çit burada kalmış. Lan kaç bin TL lan bu. Tamam. Merhabalar, kapıyı açar mısın? Yok açmayayım ben. Oğlum aç lan kapıyı. Yok açmayacağım. Neden açmıyorsun lan? Aha da açtım. Hayda. Manyak ya. Mahmut abi ben tüm eşyaları gittim aldım. Baya güzel eşyalar vardı. Burada sen dediğin zombi var ya, o diğer zombi kaldı değil mi? Evet. Yani çok dev bir zombi gelmişti. Neden anladın? Evet ben anlarım, eskiden sana. Bu arada şey diyeceğim Mahmut abi. O zombi kral var ya, birazdan gelebilir burada. Gece oldu. Birazcık bekleyelim, gelecek yani. Yani ne diyorsun lan Mahmut abi? Yani birazcık bekleyelim. Siz burada kalın, güvende olursunuz. Yani yüksek bir yer. Mahmut Kral ne lan? Zombi kral bu arada çok büyük yani. Görmek istemezsiniz. Gördünüz mü lan siz? Yo ben görmedim. Zombiler geldi falan dedi. Biz sadece yani korkmadık desek. Korktuk oğlum, bayağı korktuk. Lütfen bizi kurtar. Tamam kurtarırım, o iş bende. Gel lan buraya. Burada bekleyelim zaten. Ne olursa da gelecek zaten. Evet ya. Bu arada satalım bunu. Vallahi satacağım. Kazıklar sahibi. Yani arkadaşlar zombi kral gelse de gelmese de korkmuyoruz yani ondan. Oğlum bu arada zombilerin ordusu var ya. Ulan ben niye eski köyden full çiğ et falan toplamadım ya. Şeye satardık oğlum. Nerede lan bu? Vay. Zaten güzel şeyleri satardık. Eyvah. Sakın ama çıkmayın ha çöle. Oğlum geldin lan. Kim geldi lan, kim geldi? Demeyeyim. De lan de korkuyoruz. Demiyorum. Bakayım sen burada bekle.
Dostlar, ben bunu yenemem. Eğer video like atıp abone olsanız bu videoya 20 like gelirse o boss'u yeneriz. Hadi like atın, like atın. Sizler like atın, 20 like olsun, o boss'u yenelim. Hadi bakalım. Bir tepik vurur var burada. Selam, niye gelmişsiniz? Hayırdır lan kardeş? Benim zombilerime falan hayırdır? Benim tüm askerlerimi öldürmüşsünüz yani baya baya. Özel sen öldürmüşsün lan. Öldüreyim mi lan seni? Ben öldürmemişimdir. Belki bana benziyordu. Yani ölü olmamış olabilir mi? Yo, ben yüzünden tanıyorum. Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Ne olacak lan? Obo tekme vuruyor. Hayırdır lan? Ne? Senden mi korkuyoruz lan? Bir daha gelme abi o köye. Yürü git lan. Yürü git lan. Yok giant zombiymiş falanmış. Yürü git lan. He? Hayırdır lan? Bir şey yapsana lan. Bir şey yapsana lan. Oo, sen beni daha gıdıklıyorsun lan. Gıdıklıyorum demek ki. Al lan bunu. Al lan bunu. Al lan. Al lan. Oğlum çok ayağının yanına yaklaşmıyor var tabii atar. Al lan. Ne oldu lan? Öldün lan. Dostlar, kanala aktif abone olduğunuz için teşekkürler. Boss'u öldürdük. Şimdi bunu da öldürelim. Bu köye falan zarar verir. Hayır lan. He? Gel lan buraya. Ulan köyün kahramanı oldum lan. Acaba Mahmut Muhtar desem böyle bir zombi öldüğünü Mahmut ne der? Şimdi köylüler bakmışlar. Lan Muhtar abi şey oldu. Ne oldu, ne oldu? Öldürdün mü lan onu? Görmüyoruz lan, nerede lan o? Oğlum cehennemin dibinde. Öldürdüm lan onu. Yani kanala aktif abone oldular izleyicilerimizle onu öldürebildik. Sağ olsunlar izleyiciler. Kanala aktif abone olmayı unutmayın. Ne ev? Zombi nerede? Öldürdüm demedim mi? Gerçekten mi öldürdün lan? Evet. Gerçekten öldürdüm yani. Baya kılıncıyla gittim, daldım, öldürdüm. Peki askerler köye saldırmaz değil mi? Yok yok, sen saldırmaz, sen merak etme. Neyse dostlar, burada da kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.